Ebru Ünal, sırt ve karın ağrısı şikayetiyle gittiği bir özel hastanede kabusu yaşadı. Kitle bulunduğu gerekçesiyle sol böbreği acil ameliyatla alındı. Yapılan patolojik incelemede kemoterapiyle tedavi edilebilen lenfoma kanseri olduğu tespit edildi. Yani böbreğinin alınmasına gerek olmadığı ortaya çıktı. Şimdi tek böbrekle yaşamak zorunda kalan kadın soluğu mahkemede aldı. Yıllardır süren hukuk mücadelesinin ardından da doktorunun 230 bin lira tazminat ödemesine karar verildi.
Böbrek üstünde çıkan kitle nedeniyle apar topar ameliyata alınıyorum. Böbreğim alınıyor o süreçte.
Ancak yanlış teşhis nedeniyle boşu boşuna böbreğinden oldu. Kitle var denilerek alınan böbreğin bedeli ise 230 bin lira.
Bunu anladıktan sonra tabii ki benim kemoterapi sürecim başlıyor. Bu süreç tabii ki biraz zorlu geçiyor.
40 yaşındaki Ebru Ünal, 2018 yılında sırt, böbrek ve karın ağrısı şikayetiyle Ankara'daki bir özel hastaneye gitti. Yapılan muayenelerin ardından sol böbreğinin üzerinde kitle bulunduğu ve acil ameliyat olması gerektiği belirtildi. Ünal yaşadığı şok ve panikle ameliyat olmaya karar verdi. Operasyonda sol böbreği alındı ve üzerindeki kitleden de biyopsi örneği alınıp patolojiye gönderildi. Ancak yapılan patolojik incelemede Ünal'ın rahatsızlığının kemoterapiyle tedavi edilebilen lenfoma kanseri olduğu, böbreğinin alınmasına gerek olmadığı ortaya çıktı.
Aslında böbreğimin yanlışlıkla alındığını, çünkü lenfomada hiçbir şekilde cerrahi müdahale olmadığını, bunun kemoterapi yöntemiyle de bu kitlenin buradan arınabileceğini, burada tamamen tanı eksikliği, tanı hatası ve eksik yapılan işlemlerle ilgili bir kanıya varıyoruz.
Yaşamını tek böbreğiyle sürdürmek zorunda kalan Ünal, kendisine yanlış tanı koyduğunu öne sürerek doktora dava açtı.
Eksik organla yaşamak durumunda bırakıldım.
Yaklaşık 5 yıl süren yargılama sonrası Ankara 3. Tüketici Mahkemesi, Adli Tıp Kurumu ve bilirkişilerin hazırladığı raporlar doğrultusunda Ünal'ın doktorunun 30 bin lira maddi, 200 bin lira da manevi tazminat ödemesine karar verildi. Doktorun avukatının karara itirazı üzerine ise dava dosyası istinafa taşındı.
Şu an yerel mahkemede istinaf aşamasında. Ben hani bu süreci tek böbrekle geçiriyorum. Benim kemoterapi aşamasında bu süreç çok yordu ve çok zorladı.
Yanlışlıkla bir böbreğinden olan Ebru Ünal uyarıyor, ikinci bir görüş alın diyor.
İnsanların da bu konuda bilinçlenmesini istiyorum. Tek bir doktorla, tek bir hastaneyle kalmalarını istemiyorum. Bir günde değil yani bir saatte de değişebiliyor.